Herkese merhaba. Bugünkü konumuz gelecek zaman. Haydi başlayalım. Türkçe'de gelecek zamanı sonra yapmayı düşündüğümüz işleri anlatmak için kullanıyoruz. Yani şimdi değil, geçmişte değil, daha sonra yapacağız bunları. Bunun için gelecek zaman kullanıyoruz. Aşağıdaki tablomuzda da hangi bölümü anlatacağımızı görebilirsiniz. Şimdi gelecek zamanın olumlu anlatımına bakalım. Önce fiilimizi yazıyoruz. Sonra gelecek zaman kip ekimizi kullanıyoruz. Daha sonra da uygun kişi ekini yazarak olumlu çekimimizi tamamlıyoruz. Yani fiil, acak ecek ekimiz, daha sonra da kişi eki olmak üzere gelecek zaman olumlu anlatımını yapıyoruz. İki fiil üzerinden bunu anlatmaya çalışacağım. Yazmak ve dinlemek fiillerini seçtim sizin için. Ben yazacakım ya da ben dinleyecekim. Yazmak fiilindeki K yumuşak G sesine dönüşecek. Bunu ses olayları konusunun ünsüz yumuşaması videosundan dinleyebilirsiniz. Dinleyeceğim derken de Y sesimiz dinlemek fiilinin son harfi sesli olduğu için, yani ünlü olduğu için, acak ecek ekimiz de ünlü bir harfle başladığı için araya gelen kaynaştırma sesimizdir. Bunu da ses olayları konusunun kaynaştırma videosunu izleyerek öğrenebilirsiniz. Senle devam edelim. Sen yazacaksın. Mesela burada yumuşama yok. Neden? Çünkü ekimiz sın sin eki, yani bir ünsüzle başlıyor. Dolayısıyla yumuşamaya gerek yok. Ama dinlemek fiilinde yine Y kaynaştırma sesini göreceğiz. Çünkü dinlemek yine E ile bitiyor ve yine E ile başlayan bir ek gelecek. Dinleyeceksin. O yazacak, dinleyecek. Biz yazacağız, dinleyeceğiz. Siz yazacaksınız. Siz dinleyeceksiniz. Onlar yazacaklar, dinleyecekler. Burada yani bu size verdiğim formülü, yani fiil, acak ecek eki ve kişi eki formülünü kullanarak bütün fiilleri gelecek zamanda anlatabilirsiniz. Peki olumsuz anlatımı nasıl yaparız? Fiil, sonra olumsuzluk eki, sonra gelecek zaman kipi ve en sonuna da kişi ekini yazarak olumsuz anlatımını tamamlayabiliriz. Yani fiil, m ekimiz, ecek ekimiz ve kişi eki olmak üzere olumsuz çekimi tamamlarsınız. Yine yazmak ve dinlemek fiilleri üzerinden size olumsuz çekimi anlatacağım. <sighs> Ben yazmayacağım. Burada mame ekimiz olumsuzluk ekidir ve dikkat edin, formülde verdiğim gibi gelecek zaman kipinden önce kullanılmıştır. Ben dinlemeyeceğim.
Sen yazmayacaksın. Sen dinlemeyeceksin. O yazmayacak. O dinlemeyecek. Biz yazmayacağız. Biz dinlemeyeceğiz. Siz yazmayacaksınız. Siz dinlemeyeceksiniz. Onlar yazmayacaklar. Onlar dinlemeyecekler. Burada gelecek zamana dair bir işin yapılmaması planlanmış. Yani biz karar verdik, yazmayacağız, biz dinlemeyeceğiz. Ya da ben karar verdim, gelecekte yani yarın örnek veriyorum, yazmayacağım ya da dinlemeyeceğim. Günlük konuşma dilinde de bunu bu şekilde duyarsınız, kulağınız aşina olsun. Peki gelecek zamanda soru sorabilir miyiz? Evet, sorabiliriz. Nasıl yaparız? Size bununla ilgili de formülü verdim. Fiilimizi yazıyoruz. Sonra gelecek zaman kipimizi yazıyoruz. Daha sonra soru ekimizi, daha doğrusu soru edatımızı kullanıyoruz. Daha sonra da kişi ekini yazıp soru çekimini tamamlıyoruz. Yani ne yapmam gerekiyor? Fiil, acak ecek, mi ve kişi eki şeklinde soruyu sorabiliriz. Örneğimize bakalım. Ben yazacak mıyım? Ben dinleyecek miyim? Yani bir plan yapıyorum. Gelecekte olacak bu. Onunla ilgili soru soruyorum. Ben yazacak mıyım? Ben dinleyecek miyim? Sen yazacak mısın? Sen dinleyecek misin? O yazacak mı? O dinleyecek mi? Biz yazacak mıyız? Biz dinleyecek miyiz? Siz yazacak mısınız? Siz dinleyecek misiniz? Onlar yazacaklar mı? Onlar dinleyecekler mi? Dikkat etmenizi istediğim bir nokta var. Onlar çekiminde mı, mi soru edatımız kişi ekinden sonra kullanılıyor. Tek istisnası budur. Bunu bütün çekimlerde de bu şekilde göreceksiniz. Peki gelecek zamanın nerelerde kullanıldığına dair ipuçlarımız, yani en çok kullanılan zaman sözcüklerimiz hangileridir? Bunlara bakalım şimdi. Gelecek zaman kullanılacaksa eğer o cümlede yarın, sonra, gelecek, işte hafta, gelecek ay, gelecek yıl gibi zaman kalıplarını görürsünüz. Yani sonraya örnek vereyim. 2 saat sonra evden çıkacağım. Ya da sabah, yani yarın sabah tırmığı besleyeceğim. Nokta nokta sonra buraya istediğiniz bir zaman dilimini yazabilirsiniz. İşte 2 saat sonra, 2 gün sonra, 2 yıl sonra, 3 ay sonra her şeyi yazabilirsiniz buraya. Gelecekten sonra da bir zaman dilimi belirtebilirsiniz. Gelecek hafta, gelecek ay, gelecek yıl gibi.
Şimdi gelecek zamanla ilgili bazı örnek cümleler yazdım size. Ben de sizinle gelecek miyim diye soru sordum. Cevabında evet, sen de bizimle geleceksin şeklinde olumlu çekimle verdim. Onlar orada duracaklar mı? Dikkat edin, acak ecek eki, kişi eki ve mi soru edatını kullandım. Bu sırayla yazdım. Hayır, onlar orada durmayacaklar. Burada da olumsuz çekimi örnekledik. Kediyi görecek miyiz? Evet, kediyi göreceğiz ve onu seveceğiz. Olumlu çekimi görüyoruz. Daha sonraki cümlelerde sabah erken kalkacağım, olumlu çekim. Sabah erken kalkmayacağım, olumsuz çekim. Sabah erken kalkacak mıyım? Soru çekiminin. Böylelikle gelecek zamanla ilgili temel bilgileri size verdim. Siz de kendinize fiil seçip bunu gelecek zamanla olumlu, olumsuz ve soru anlamıyla çekimleyebilirsiniz. Sonraki konuda görüşene kadar kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.